Yeni ayın kataloğu geldi arkadaşlar. 3 Aralık 2024'ün geniş kataloğunu kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi 4 Aralık'tayız arkadaşlar. 4 Aralık 2024'te yeniden BİM'deyiz. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini de açın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hemen güzel güzel ürünlerimize bakıyoruz arkadaşlar. 4 Aralık 2024 yeniden Kumtel günü diyebiliriz. Çift kapılı buzdolabı var. 9975 lira arkadaşlar. 2 yıl garantimiz mevcut. Kahve makinemiz var. Espresso kahve makinesi 11.750 lira. Peşin fiyatına 6 taksit. Bunların hepsinde arkadaşlar tekrar söylüyorum. 6 taksitimiz mevcut. Kumtel bulaşık makinemiz var. 8775 lira. Derin dondurucu var. 99 litre 6990 lira. Hava temizleyici var. Toshiba'nın arkadaşlar 3990 lira. İndüksiyonlu siyah cam ocağımız gelecek. 6990 lira arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsi 4 Aralık 2024'te BİM'de arkadaşlar. Geniş geniş inceleyin arkadaşlar. Fiyatlara bakın. Peşin fiyatına 6'ya böldürün. Sadece kasaya gidiyorsunuz. Buzdolabı alacağım diyorsunuz. İşlemler arkadaşlar yapıyor arkadaşlar. 20 iş günü içerisine ücretsiz olarak evlerinize geliyor arkadaşlar ürünler. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Görüşmek üzere.